Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün et sote yapacağız. Et sote için malzemelerimiz böyle bir kilo dana kuşbaşım var. iki tane orta boy soğanım var. dört beş tane domatesim var. iki tane kapya biberim var. Böyle dört tane kadar sivri biberim var. Bir tane, iki tane de e, Charleston biberim var. Karabiberimiz, kekiğimiz var. Şimdi yapımına başlayabiliriz. Ocağımın altını yakıyorum. Biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Etimi ilave ediyorum içine. Hemen soğanlarımı doğruyorum. Etimi fazla kavurmadan soğanlarımı da ilave edeceğim ki etle beraber soğanlarımız da pişsin. Kokusu en azından çok kalmasın. Hemen etimin içine soğanlarımı da ilave ediyorum. Böyle karıştırıyoruz. Şimdi etimiz sulanıp iyice suyunu çekene kadar arkadaşlar böyle soğanla beraber pişiriyoruz. Daha sonra güzelce kavuracağız. Kapağını da kapatalım. Güzelce pişsin. Biz de biberlerimizi doğrayalım. Bu aşamada tuzunu ilave ediyoruz arkadaşlar. Tekrar kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum.
Suyunu çekti etimiz. Bunu şimdi güzelce beş dakika böyle kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi soğanlar da zaten yok oldu, eridi içinde, sadece tadı kaldı. Eğer yoğun bir soğan kokusu istemiyorsanız yemeğinizde bu şekilde yaparsanız hiç rahatsız olmazsınız. Bakın arkadaşlar, hiç soğan yok içinde. Yani görünürde yok çünkü eridi hepsi. Şimdi bunu bu şekilde beş dakika kavuracağız arkadaşlar. beş dakika kavurunca arkadaşlar etinize bakın. Eğer ki şu şekilde kaşığınızla bastırdığınızda dağılıyorsa, yani bölünüyorsa etimiz pişmiş demektir. Kırmızı biberlerimi ilave ediyorum. beş dakikada biberlerimi de kavuracağım. Fazla böyle bir çay kaşığı kadar da kekiğimizi ilave edelim. Kırmızı biberlerimizi kavurduktan sonra beş dakika şimdi yeşil biberlerimizi ilave ediyoruz. Bunları da bir beş dakika kavuruyoruz. Bu arada biz de domateslerimizi doğramaya devam edelim. Biberlerimiz de güzelce pişti, etlerimiz de pişti. Şimdi bu aşamada domatesimizi ilave ediyoruz. Şöyle bir güzelce karıştırıyoruz. Ocağımızın altını kısıp tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve güzelce domateslerimiz pişene kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domateslerimiz eridi, suyunu saldı ve hiç su koymadık. Kesinlikle su koymuyoruz. Et sotemizi domatesin suyuyla zaten özleşiyor. Gayet güzel oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Şöyle servisimizi de yapalım sıcak sıcak.
Evet arkadaşlar, pamuk gibi mis gibi et sotemiz hazır. Gayet güzel oldu. Gayet lezzetli ve yumuşacık oldu etlerimiz. Yanına da böyle güzel bir turşuyla servis yapabilirsiniz. Turşumun videosunu da kanalıma yüklemiştim arkadaşlar. İzlemek isterseniz sağ üst köşe, köşeye tıklayarak ulaşabilirsiniz. Et sotemiz de gerçekten çok nefis oldu arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.